Evet, merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili ikizler burçları. Evet, ikizler burçlarının Mart ayına bakacağız arkadaşlar. Bakalım neler var, neler yok. İkizlere kartlarımızın vermek istediği mesajlar, işaretler nelerdir? Evet, İkizler Burcu. Evet, sevgili ikizler. Evet, ilk kartımız Kılıç Şövalyesi, sonraki Para Kralı, sonra Dünya Kartı, sonra Kılıç Prensi, Para Prensi, Aşıklar ve Ay Kartı. Evet, Kılıç Şövalyesi bir mücadele. Verilen bir mücadele var arkadaşlar. Bu mücadelenin altında çıkan kart Ego kartı. Ne diyor peki? Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonunla değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Bir diğer kartımız ise Para Kralı. İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de, farkındalığını yükselt. Bir diğer kartımız Dünya kartının altındaysa düşmanlıklar çıktı. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat et. Evet, bir sonraki kartımız Kılıç Prensi. Altında çıkan kartımız ise tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olamaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç diyor. Para Prensi'nin altındaysa serbest bırak kartı çıkmış. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak diyor. Evet, bir sonraki kartımız olan Aşıklar kartının altına ise birlik ve bütünlük çıkmış. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam, bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Evet, duygularımızı yöneten Ay kartının altındaysa o da seni düşünüyor çıktı. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili, o da seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun diyor.
Evet, şimdi işaretlere bakarsak sevgili İkizler Burcu, mücadele verdiğim bir konu var. Evet. Fakat bu konuda aslında görmen gereken bazı şeyler var. Ya kişileri ön yargılı bir şekilde değerlendiriyorsun ya da yanlış bir, nasıl diyeyim, yanlış bir bilgilendirme var burada sana karşı belki de. Çünkü neden? Ya bu senden kaynaklanan bir şey mi diye düşündüm önce. Çünkü egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç diyor burada. Evet, bir mücadele var burada ama bu mücadele bir para kralı var. Bir para konusu destekleyen. Yani bu bir patron olabilir, bu bir eş olabilir. Bu bir birlikte olduğunuz insan olabilir. Yani ya size maddi manevi destekte bulunan bir kişi, bir erkek figür daha çok diye düşünüyorum. Fakat bu kişiyle ya da bu işle ya da bu durumla ya da bu konuyla alakalı asıl görmen gereken şeyi görmediğini söylüyor kartlar. Yani aslında görünenin arkasında da bir şeyler var. Ya önyargılı bir şekilde yaklaşıyorsun ya eksik bilgiyle yaklaşıyorsun sevgili ikizler. Çünkü önünde bir takım işaretler var fakat sen bunları görmüyorsun diyor sana. Ve doğru görmek için de niyet et diyor. Evet, dünya kartı. Dünya kartı biliyorsunuz çok güçlü bir karttır arkadaşlar. İçinde bütün her şeyi barındıran bir karttır. Bütün elementleri, bütün güçleri ve bütün zayıflıkları da içinde bulunduran çok güçlü bir kart dünya kartı. Peki düşmanlıklar neden dünya kartının altında çıkmış? Ona bir bakalım. Neden düşmanlıklar diyor dünya kartının altında? Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Evet. Şimdi bu senden kaynaklanan bir şey olmayabilir dedim ya. Çünkü burada ne var? Düşmanlıklar var. Burada dost gibi görünen ya da seviyor gibi görünen ya da destekliyor gibi görünen kişiler var hayatında diyor burada. Peki Kılıç Prensi altında çıkan kartsa tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak, harekete geç. Evet, şimdi evet bir şeyler var yapılması gereken fakat Ya bunu iş arkadaşınızın, ya bunu eşinizin, ya bunu partnerinizin, sevgilinizin üzerine atmışsınız. Sanki yani gibi düşünün diyeyim daha doğrusu. Sanki ya böyle halledilecek bir konu var da yani o demiş ki ya ben bakarım, ben hallederim. Ama bu senin olayın, senin konun, senin halletmen gereken bir şey. Bu senin sorumluluğun. Sen de demişsin ki ya sen hallediver tamam. Yani mesela böyle düşünün. Bunun yanlış bir tavır olduğunu söylüyor. Yani kendi işini kendin hallet, kendin emek ver. Bu senin sorumluluğun diyor burada. Bir sonraki kartımızsa para prensi. Para prensinin altında ne çıkmış? Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Bakın bu konunuz neyse, bu konunun içinde duygu var, para var, mücadele var. Bu konu neyse konunuz. Bu konuyu kendiniz halletmeye çalışın ya da dahil olun konuya mutlaka sevgili ikizler. Kendiniz halledemiyorsanız, yeterli hissetmiyorsanız da dahil olun konuya. Her şeyden bilginiz, haberiniz olsun. Bir diğer kartımız ise Aşıklar kartı. Birlik ve bütünlük diyor. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam, bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Evet, gördüğümüz kadarıyla artık bazı şeyler düzeliyor. Özellikle de ilişkinin içerisinde bazı şeylerin düzelmesi, duygularda bir takım düzelmeler, birlik ve bütünlük içerisinde hareket etmek. Bakın burada ne demiştim? Konuyu tek başına birinin ele almasına sizin yerinize izin vermeyin. Dahil olun. Yani burada diyor ya birlik ve bütünlük. <clears throat> Ben de bundan bahsediyorum. Birlik ve bütünlük içerisinde halledin bir şey halledilecekse. Yani bunu sen hallediver diye bir şey değil yani. Evet, bir sonraki kartımızsa ay kartı. Neydi? Duygularımızı temsil ediyordu. Ne diyor? Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Evet, aslında duygularında iyileşeceğini görüyoruz bu kartla. Peki, Ego ve Kılıç Şövalyesi'nin altında çıkan kartımız Ateş Şövalyesi bize ne demiş? <clears throat> Mutluluk, huzur ve bolluk. Mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Evet, doğru hareket edersen doğru bir şekilde tamamlanacak.
Peki işaretleri fark et. Para kralı, işaretleri fark et ve arkasından çıkan kart. Eğer işaretleri fark etmezsen büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme zamanı. Yani sevgili ikizler, işaretleri fark etmen gerekiyor ki üzüntüyü yaşamayasın. Peki dünya kartının arkasından ne çıkmıştı? Düşmanlıklar çıkmıştı. Düşmanlıkların arkasından bize ne çıktı? Sezgilerini dinle. Sabırlı ol. Harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir. Evet, ne dedik peki biraz önce? Kendin de dahil ol. Kim ne yapıyor, ne iş çeviriyor, neyi hallediyor sen de bil. Ne kadarını hallediyor, kimlerle hallediyor, senin hayrına mı hallediyor, senin menfaatine mi hallediyor tam olarak, yoksa kendi çıkarı da mı var işin içinde? Yani her şeyi bir gözden geçir. Her şeyi bir <clears throat> biraz hissetmeye çalış, biraz düşünmeye çalış. Direkt bir başkasının eline hayatını verme diyor ya da kararlarını ya da işlerini verme diyor. Evet, Kılıç Prensi, tembellik ve üşengeçlik, arkasından çıkan hava onlusu. Ne diyor? Zor bir durumun sonu. Değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan kurtulma. Çok güzel. Zaten belki de bağımlı olduğunuz bir ilişki. Yani sürekli böyle ya işte eşim halleder, işte bilmem kim halleder, şu halleder, bu halleder, güveniliyorsunuz. Tamam, eyvallah belki. Ya da iş yerinizde böyle bir arkadaşınız var. <clears throat> Güveniyorsunuz belki de halledeceğine ama <clears throat> hiçbir zaman sizin dahil olmadığınız bir konunun giriş gelişme sonucuna hakim değilseniz sonuç istediğiniz zaman olmayabilir. Onu da söyleyeyim. Evet, zor bir durumun sonu. Eğer bu tembellik ve üşengeçliği bırakıp konuyu ele alırsan, kendin ele alırsan zor bir durumun sonu. Evet, peki para prensi, serbest bırakma ve toprak üçlüsü. Serbest bırak demişti bize. Ne dedi? Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Konu neyse. Yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol. Bak gene aynı şey. Bir takım oyuncusu ol. İşini, gücünü, olayın neyse, konun neyse, üçüncüleri, ikinci şahısları, üçüncü şahısları ya devreden çıkar ya kendin de dahil ol. Bak kimsenin eline işini verme. Konunu verme, bırakma kimsenin eline diyor. Yine aynı şey.
Eğer kendin dahil edersen kendi kendini, evet bu işi halledeceksin. Aşıklar, birlik ve bütünlükten sonra gelen kart uyanış kartı. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici bir duraklama, kendin olman önemli. Evet, bir uyanış gerekiyor sana. Bu duraklama, bu atalet artık üzerine biraz yapışmış ama bundan arınman gerekiyor. Kendin olman, kendine güvenmen, kendin halledebileceğine inanman, güvenmen gerekiyor. Sevgili ikizler, bu uyanışa ihtiyacın var. Peki ay kartı, duygular, o da seni düşünüyor dedik. Arkasından ne çıktı? Finansal konularla ilgili iyi haberler, daha zorlu bir şey yapmak isteği, yeni bir çalışma alanı. Evet, bu konuları hallettikten sonra, yani şunları yaparsanız dediklerimi, evet işler yoluna girecek. Ama kendinizi dahil etmez, işte halleder eder derseniz ikinci, üçüncü şahıslar için sonu büyük ihtimalle hüsran olacaktır. Peki işaretleri fark et demiş. Ne diyor bize? Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Evet, burada biraz işin içinde ailenin de olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ama bir küslük, bir dargınlık, bir konunuz varsa bunu çözmeniz gerekiyor. Burada bir karma yaratılmış çünkü. Peki düşmanlıklara bakalım. Yapıcı bencillik çıktı. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzelt. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin diyor. Peki serbest bırakmak. Yaşam amacına yoğunlaş. Ne demiştik? Kimsenin eline bırakma demiştik değil mi burada? Evet. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Peki son bir kart çekmek istiyorum sevgili ikizler için. Hilebaz çıktı. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol.
Evet, gördüğünüz gibi sizin güvendiğiniz şahıs kimse çok da güvenilir değil arkadaşlar. Artık konunuz her ne ise bakın. İlişki, iş, alacak, verecek, miras, hak, hukuk neyse yani konunuzun ne olduğunun hiçbir önemi yok. Konunuz ne olursa olsun dahil olmak zorundasınız, yoksa kaybedeceksiniz. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler, sizin de Mart ayı açılımı şimdilik bu kadar. Arkadaşlar videolar bu kadar olmayacak. Daha açılımlar yapacağım. Canlı yayında yapacağım inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Uyarıları sakın unutmayın. Kendinize hoşça bakın. Hoşça kalın.